Efendim, biz müsaadenizi istiyoruz.
Nereye?
Teyzeme gideceğiz. Çok özlemiş bir görsün.
Sıkı giydirseydin çocuğu.
Yok ya. Hava çok güzel zaten. E birazcık da soğuğa alışsın.
Niye alışıyor? Ne gerek var?
Yok ileride hasta olmasın diye dedim Pembe Hanımcığım. Siz merak etmeyin. Bebek emin ellerde. Tamam. Hadi akşama görüşürüz.
İnşallah.
Allah'a emanet. Güle güle.
Bay bay.
İncecik giydirmiş çocuğu. Allah Allah, ağzında da ne bir inşallah ne bir maşallah hiçbiri yok.
Anneciğim sen zaten bu çocuğa bakmak istemiyordun. Bırak ne yaparsa yapsın.
Olsun. Bana emanet edildi bu çocuk. Ha yok, ben arayacağım Abdullah Bey'i, söyleyeceğim.
Peki Abdullah Bey.
Buyur Pembe Hanım.
Hı, Abdullah Bey, bu Meri midir nedir? Aldı çocuğu götürdü.
Nereye götürdü?
Sönmez Hanımlara.
E tamam.
Bu böyle her gün kafasına göre dışarı çıkacak mı?
İşte Sönmez Hanım sık görmek istiyor ya onun için.
Yahu bebek bu. Öyle her gün dışarı çıkarsa düzeni bozulur. Hay üzerine bir battaniye de örtmemiş çocuğun. Yel alacak vallahi.
Pembe Hanım bu Meri o konularda çok tecrübeli, sen merak etme.
Ay nereye tecrübeli Allah aşkına? Yaşlı annesine bakmış, bebek mi bakmış daha önce? Aman neyse, hadi benim çocuğum değil. Ben söyleyeyim de hastalanırsa da karışmam.
Peki. Hem ilgilenmiyorum diyor, hem de aklı bebekte kalıyor. İşte bu yüzden eve gittim. Pembe Hanım'dan başkasına bebek emanet edilmez.
Pembe Hanım'a birine emanet edin. Gerisini düşünmeyin. Gözü gibi bakar.
Aynen öyle. Sağ ol.
Müsaadenizle.
Anneciğim, dışarı çıkacağım. Bir şey ister misiniz?
Yok kızım, sağ ol.
Nilay sen?
Nereye gidiyorsun?
Alışverişe gideceğim. Bu arada akşam bizi yemeğe beklemeyin. Fatih'le dışarıda olacağız.
İyi, iyi kızım, hadi selametle.
Anne, bunlar şimdi tamamen düzeldi mi?
Ay ne bileyim. Yemeğe gittiklerine göre herhalde düzeldiler.
E peki bir şey soracağım.
Halvet var mı sence?
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbeler tövbesi.
Aklınız hiç kalmasın. Pembe Hanım da Alev'le gayet ilgili, çaktırmıyor ama çok merak ediyor.
E tabii eder. Şuncacık bebek.
Tabii canım.
Sana orada kötü davranmıyorlar değil mi?
Teyzeciğim sen de beni iyice kül kedisine bağladın ama. <laughs> Kısacası herkesin içi rahat olsun.
Kıvılcım Hanım, peki şimdi ne olacak? Dava açacak mısınız?
Tabii açacağım.
Vallahi Sevilay'cığım avukatla görüşüyoruz işte. İşimiz zor ama sonuna kadar gideceğim ben.
Alev kızımın emaneti. Oraya ait değil.
İnşallah yasalar da böyle söyler anne.
Der. Haklıyız çünkü.
Ama o da bebeğin babası. Bunu da unutmayalım.
Teyzeciğim zaten bir iki aya kadar her gün göreceğiz biz onu. Ama o zamana kadar kimse üzülmesin.
Ben çok üzüldüm. Artık kim üzülürse üzülsün.